Evet, şu an inandım tamam sana.
Eyvallah. Arkadaşlar gidin bir sevgi gösterimi gösterin.
Arkadaşlar ben kötü söz söyleyemem ona. Siz şimdi burada takipçisiniz.
Benim sevenim de çok, sevmeyenim de çok.
Başkasının şeyinden.
Çok.
Yani kalkıp da şimdi sizin buradaki yazdıkları ona aktarmam, onun canını sıkmam.
Şimdi şimdi benim bir abim var, onu alacağım. Ee, istiyorsan Sinem dur, ben seni takip ediyorum yine.
Tamam.
Şuradan.
Tamam.
Ee, ilerleyen zamanda şey yaparız. Yayın yaparız, tamam?
Tamam. Vedo adamdır. Görüşürüz.
Eyvallah. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sen de bay bay.
Adam nasılsın?
Abi nasılsın?
Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ ol Mehmet abi, Allah razı olsun, sağ olasın.
Uh,
Sıkıntı yok değil mi Mehmet bugün?
Yok abi yok. Sıkıntı olabilir mi?
Hmm. Tamam, o da bizim kardeşimiz, sana dediğim gibi yani o da kendine yakışanı yapmış, paylaşım da yapmış. Şimdi tesadüf gördüm paylaşımında. O da kendine yakışanı yapmış. Onun abileri de bizim dostlarımız, bizim kardeşlerimiz. Onlar da yabancı değil. Anladın mı? Yani çok dostumuz tanıdık çıktı artık.
Anladım.
Yapacak bir şey yok. Onunla zaten konuyu komple kapattık.
Aynen abi.
Bitti gitti artık.
Kapandı abi aynen. Sen ne yapıyorsun abi?
E ne yap? Vallahi ne yapayım? Biliyorsun zaten sıkıntılar vardı. Onları halletmeye çalışıyorum ben de halen.
He abi. İyi olur abi inşallah ya.
Yunus,
Duydum abi duydum.
e, e, Yunus da biraz uykusuz kaldı dünden beri.
Biliyorum abi.
O da biraz dinleniyor.
Hmm, anladım abi.
E, sen ne yapıyorsun?
Sa- Eyvallah Mert. İyi abi. Çok şükür olsun. Oturuyorum abi abimgildeyim.
İyi yaptın. Hangi Mert o?
Bizim ya abi.
Antalya mı?
He abi Antalya'ya.
E, al yayını hatta onunla konuş ya. Herkes görsün yani dost olduğumuzu, kardeş olduğumuzu.
Konuştum konuştum abi ben onunla. Konuştum ben onunla.
Yok yok, can, canınıza mı konuştunuz?
He abi canlıda konuştum ben onunla.
E, iyi yaptınız. İyi olmuş. Bırakın millet bak burada bile şu anda bana yazıyorlar.
He.
Boş insanlar çok. Anladın mı? Boş insanlar çok.
He abi ya çok.
İsim veren insanlar çok. Heh. Bak bir tane kraliçe diye birisi yazmış. Ne yazmış biliyor musun? Okuyayım özellikle.
Yiğit.
Tek kral Ferit Fırat Delibaş demiş.
Aynen abi.
Fırat Delibaş baş tacıdır. Öyle söyleyeyim ben sana.
Fırat abi güzel insan abi.
Ya Fırat Delibaş baş tacıdır. Fırat abi farklı bir insandır.
Evet.
Bayram olsun, Efraim olsun, Efe olsun. Saymama gerek var mı? Tarzan İbo olsun. Demek ki biz herkesi tanıyoruz. Herkesi biliyoruz. Kimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Burada da elinizden geldiği kadar bu insanların ismini kullanmayın. He doğrudur.
Evet abi işte kullanın.
Tek adamdır.
Ne oluyor ya?
Kraldır, babadır.
Eyvallah Mert, sağ ol kardeş.
Mahsun Aydın'ı tanımam, öyle birini tanımam.
Abi şey diyeceğim. Biz bu mangala ne zaman gidiyoruz abi?
Sen İstanbul'a gel, öyle gideceğiz.
Ee abi. Vallahi yok mu abi? Bu- burada da lokmaya düştüm.
Vallahi Mehmet abi ben de bilmiyorum. İstemeden ne yazıyorlar ben de bilmiyorum. Sen yeter.
Yiğit namıyla anılır.
Aynen öyledir. Sen gel İstanbul'a, Vedo'ya sor demiş. Vedo'ya kimi soracağım? Kraliçe. Kral ismi ne? Mem Aydın diye birinden bahsetmiş de ben tanımıyorum etmiyorum. Tanımam da. Mahsun Aydın.
Abi ben çok takılmıyorum öyle. Çok şey yapma ya abi.
Mahsun Aydın diye birini tanıyor musun? Onu, onu sormuş. Fırat dayının yanında.
Dur Mümin abi bir dakika abi. Bir dakika abi.
Madem sen onu yazdın, bizi bir sorsana, bizi tanıyor muymuş Fırat abi? Madem sen başkasının ismini kullanıyorsun ya. Mahsun Aydın diye. De ki de müminleri tanır mısın Aksaray'da?
Abi dur bir dakika abi. Seni şimdi alacağım. Ses gitti şimdi. Komple ses gitti. Alacağım abi şimdi bir dakika. Allah be. Ses gitti ama. Bir bakak bakayım. Veysel. Yayındaydım, ses gitti. Ses şeye de sessize de almamıştım kardeş. Allah Allah. Mümin abi nereye gitti ya? Mümin abiye söyleyin hele bana istek yollasın hele. Arkadaşlar Mümin abiye istek Mümin abiye söyler misiniz? Ben buradan alamıyorum Mümin abi. Heh.
Konu kapandı. Özellikle sor ama de ki ne Aksaray'da müminler kim de müminler Bilal.
He ya ben
Anladın mı? Madem tanıyorsun sor, sana söyler. He ben bunu da sana söyleyeyim.
aynen abi.
Bak Bakırköy yanlarına gidiyorum. Fırat abi bizim eski ortağımız. Onu da sana söyleyeyim. Anladın mı? Madem böyle konuşuyorsun ya. Tanıyorsun ya. Fırat abi de bizim eski ortağımız. Beraber oyun da yaptık. Taksim'de. Şimdi Bakırköy'deki ofiste. Gidip geliriz. Onlar da bizi iyi tanır. Biz de iyi tanırız onları.
Abi çok takılma ya, boş ver onlara. Belki de yok mu? Başka yani bir şeydir abi. Hiç takılma abi onlara.
Ya fark etmiyor. Karagümrük'e selam olsun da. Aleyküm selam kardeşim. Ya fark etmiyor. Böyle bir şey söyleyeyim ben sana. Benim en nefret ettiğim şey ne biliyor musun Vedo? Burada isim kullanmaları. Ya o insanların burada ismini zikretmeyin. Yanlış bir şey, eksik bir şey. O insanlar madem seviyorsunuz, ben şu şekilde söyleyeyim size. Madem bu insanları seviyorsunuz ya, bu insanları burada küçük düşürüyorsunuz. Zeytinburnu'na selam. Aleyküm selam Zeytinburnu'na.
Veysel Cansın eyvallah.
Zeytinburnu'na selam. Benim semtim Zeytinburnu zaten ya. Zeytinburnu'nda sıkıntı yok.
Mümin abi hakkını veriyor ha memleketin. Vallahi yok mu abi?
Kartal, Kartal, Kartal Bey yazmış. Sarıllar seni arıyor. Beni mi arıyor? Oğlum benim yerim belli lan.
<laughs> Abi onlara bakma abi.
Benim herkes, ya benim herkes nerede olduğumu biliyor oğlum.
Abi onlara bak. Onlara bakma abi, onlara bak.
Ya işte boş boş konuşuyorlar, boş boş yazıyorlar.
Veysel sağ ol baba. Abi onlara bakma, boş ver abi. Sen bakma abi.
Sen ne yapıyorsun? Lan, iyi misin?
Sen iyi abi, ne yapayım? Çok şükür oturuyorum. Öyle. Dükkanın hazırlığını yapıyorum abi işte. Bizim de şu bir
Ee, bir güzel bir tespih ayarladın mı bana?
sıkıntılar bir abi sana kral gibi bir tespih ayarladım. Yemin ederim yok mu? Böyle elinde böyle yok mu? Daha böyle görenin diyecek ya bu nasıl bir tespih diyecek abi. Harbi şey taşı abi işte. E, Litvanya.
Batuhan Aytekin.
Litvanya.
Sarallardan bahsediyorsun ya. Hepsini de tanıyorum kardeşim. Boş boş konuşma. Tanıyorum. Aklına kim gelirse hepsini tanıyorum.
Abi onları bak abi onlar hep yok mu? Sana bir şey söyleyeyim mi? Kur'an'ıma diyorum sana, onlar hep boş beleş insanlar. Yani burada elli kişi bir kişi yazmış.
Boş zaten boş olmasa böyle şey yapmazdım.
He abi.
Ya çıldıracağım.
Karagümrük'e selam olsun arkadaşlar. Aynen. Ay ay ay. Yok bir şey, sıkıntı yok kardeşim. Özrünü diledi kardeş. Bitmiştir.
Bitmesi gerekiyordu. En güzeli böyleydi.
Ee,
En güzeli böyle. Sen ne zaman İstanbul'a geliyorsun? Onu bunu bırak da.
abi pazartesi değil de ee, salı, çarşamba filan. Öyle abi. Zara dayı, Allah'ını severim, hoş geldin. İyiyim abi, sen nasılsın Zara dayı?
Hakkari'ye selam olsun.
Zaradayı sizin yer neredeydi Zaradayı?
Kardeşim herkesi tanıyorum.
Zaradayı.
Herkesi. Aklında kim gelirse hepsini tanırım. O konuda rahat ol. Hepsini tanıyorum ben. Ama yani bu isimleri burada kullanmasına gerek yok.
Erkan abi hoş geldin.
Gerek. Anladın mı?
Evet abi. Vallahi doğru söylüyorsun abi. Ama işte dedim ya abi, burada ağzı olan konuşur. O onu filan der, fistan der. İstanbul Bahçe, Bahçeli
He kardeşim Laleli tarafındayım.
Bahçeli Evler.
Aksaray, Kumkapı. Geldiğin zaman beni bulursun. Kime sorsam beni gösterirler.
İstanbul Bahçeli Evler. Aleykümselam. Civabbi. Civabbi aleykümselam.
Hepsi kadar
Yunus abi hoş geldin. Yunus abi.
Yunus mu?
Bayesler.
Yunus bizim Yunus mu?
Eyvallah abi geldi. He abi.
Tanıyorum kardeşim, tanıyorum.
<laughs> Hey.
Ankara'dan demiş kimi tanıyorsun? Ankara'dakilerin hepsini tanıyorum. Aklında kim gelirse.
Ciyo abi. Mümin abiyle yayın yapıyoruz. Ciyo abi.
Rahmetli Mustafa amca da buna dahil. Öyle söyleyeyim, başka bir şey söylemiyorum. Tamam kardeşim.
Abi onlar yok mu? Kur'an'ı ekmeğime kim ne kim birinin ismini duymuşsa onu söylüyor. Vallahi başka hiçbir şey yok. Yani.
Sonra kardeşim yok.